Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz kimya ve çözünürlük dengesi. Ben Erdal Şahin, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, başlayalım. Çözünürlük dengesi, çözünürlük dengesinde suda az çözünen iyonik katıların denge durumu incelenir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çözünürlük dengesi dengenin devamıdır. Ve burada söylediğimiz gibi suda az çözünen iyonik katıların denge durumu incelenir. Dolayısıyla şimdi bunu yavaş yavaş inceleyelim. Önce çözünürlüğü bir tanımlamamız lazım. Belirli sıcaklıkta bir litre çözeltide çözünebilen maddenin mol sayısı o maddenin çözünürlüğünü verir arkadaşlar. Dikkat edersek tanıma, bu tanım bize molaritenin tanımıdır. Yani çözünürlük molariteye göre tanımlanmıştır ve birimi molaritedir. Dolayısıyla arkadaşlar çözünürlük, tekrar edecek olursak bir litre çözeltide çözünebilen maddenin maksimum mol sayısıdır. E, S harfiyle gösterebiliriz çözünürlüğü. Çözünürlük çarpımı. Evet, burada bir çözünürlük çarpımı, bir denge sabiti var, K Ç Ç. Doygun çözeltideki iyon derişimleri çarpımına denmektedir arkadaşlar. Yani doygun çözeltideki iyon derişimleri çarpımı K Ç Ç'yi verir. Ee, dediğimiz gibi bu K Ç Ç derişim türünden denge sabitidir arkadaşlar. Onun bir çeşididir. İnceleyecek olursak suda az çözünen iyonik katılar için standart koşullarda K Ç Ç değeri vardır arkadaşlar. Yani bu tespit edilmiştir. Soruda gerekiyorsa bize verecektir. K Ç Ç sıcaklık sabitken değişmez. Yani denge sabiti gibi aynı. Sıcaklığa dikkat edeceğiz. Sabitken değişmeyecek. Çözünürlük endotermik ise K Ç Ç sıcaklıkla doğru orantılıdır. Ve sıcaklıkla ilişkisini söylemiş oluyoruz. Çözünürlük egzotermik ise K Ç Ç sıcaklıkla ters orantılıdır arkadaşlar. Ve her maddenin dediğimiz gibi bir K Ç Ç değeri, iyonik katıların bir K Ç Ç değeri vardır. Evet, burada bazı durumları inceleyelim. Mesela X Y şeklinde bir iyonik katımız var arkadaşlar. Bunun çözünürlüğüne S derseniz eğer, dolayısıyla Verdiği iyon S S şeklinde olacaktır. Buna göre K Ç Ç değeri, K Ç Ç bir denge sabitidir dedik. E, hatırlarsak denge sabiti ürünler bölü girenler. Arkadaşlar burada girenlerde hep katı olacağı için sadece ürünleri alıyoruz. Biliyorsunuz denge sabitinde, e, derişimler türünde denge sabitinde sulu çözeltiler ve gazlar alınıyor ki buralarda da genelde e, sulu çözelti iyonlarıyla karşılaşacağız. İşte aqua, aqua şeklinde yazmışız. E, tekrar başlıyorum. Çözünürlüğü S ise verdiği iyonlar da katsayılara bakarak S S şeklinde olacaktır. Ve katsayı kuvvet olarak geleceği için S çarpı S yani S kare şeklinde e, yazmış olacak. Arkadaşlar X Y tipi bileşikler bize biraz sonra örneklerde gelecek. Mesela bir gümüş klorür olabilir arkadaşlar. Bunun gibi bir tuzdur. Pratik kazandıysak direkt burada S kare eşittir K Ç Ç şeklinde bağlantı kurabiliriz. Buna benzeyen başka bir iyon mesela kalsiyum karbonat. Dolayısıyla bu da yine benzer şekilde. Ha, buradaki kalsiyum ayrı, karbonat ayrı iyonlaştığı için X Y şeklinde arkadaşlar bir e, tuz tipidir. X Y iki olduğu zaman benzer şeyler, çözünürlüğü S ise X'in S, Y'nin ise iki S olduğunu görürüz. Dolayısıyla K Ç Ç'yi hesaplayacak olursanız K Ç Ç o zaman S çarpı iki S'nin gelecektir arkadaşlar. S çarpı iki S'nin karesi gelecektir. Ve buradan da K Ç Ç dört küpe eşit olacaktır. X Y iki tipindeki bir bileşikte, iyonik bir bileşikte K Ç Ç dört S küpe eşittir. Dolayısıyla X Y iki de olur. Buna benzer arkadaşlar X iki Y de olur. Fark etmez. Neticede üç iyon var. Burada da yine dört S küp olur. Ha, buna benzeyen iyon veya bileşikler, buna benzeyen bileşikler mesela kalsiyum florür. Yani bire iki şeklinde olabilir ve e, örnekler artırılabilir. Benzer şekilde arkadaşlar X iki Y üç şeklindeki bir iyonik bileşiğin çözünürlüğüne S derseniz yine X'in iki S, Y'nin de üç S olduğunu görürsünüz. Ve buradan da K Ç Ç'yi hesap edecek olursanız K Ç Ç eşittir iki S'nin karesi çarpı üç S'nin küpü. Buradan da işlemi yaptığınız zaman ikinin karesi ve üçün küpünü çarptığınız zaman yüz sekiz S üzeri beş gelecektir.
Dolayısıyla arkadaşlar bize bunun gibi bileşikleri sorularda veriyor. Sen çözünürlüğüne bilinmeyen, bilinmiyorsa bilinmeyen bir e, simge verip bu şekilde ne yapabilirsin? İlerleyebilirsin. Benzer şekilde X Y üç veya X iki Y, X Y üç veya X üç Y şeklindeki bir bileşik için de benzer şey. X Y üç S, bu da S, Y ise üç S olacaktır. K Ç Ç ne olacaktır? S çarpı üç S'nin küpü. Katsayılar kuvvet olarak yansıtılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla buradan da arkadaşlar yirmi yedi S üzeri dört olacaktır arkadaşlar. Ee, az sonra örneklerde göreceğiz. Çözünürlük hesabını bolca yapacağız arkadaşlar. Mesela burada bir sorumuz var. Gümüş klorür tuzunun sulu çözeltisinde gümüş derişimi yedi çarpı on üzeri eksi dört mol bölü litre olduğuna göre gümüş klorür tuzunun aynı sıcaklıktaki K Ç Ç değeri kaçtır? Arkadaşlar kademe kademe görelim. Gümüş klorür iyonlarına ayrıştırdığınız zaman gümüş artı klor eksi. Ha, bunun X Y tipi bir bileşik olduğunu da direkt görebilirsin. Öyle görürsen de pratik olarak yapabilirsin. Şimdi bize sulu çözeltisindeki derişimini vermiş. Gümüş derişimi yedi çarpı on üzeri eksi dört molar imiş. O zaman katsayıları aynı olduğu için klor derişimi de yedi çarpı on üzeri eksi dört. E, hatta bunun çözünürlüğü de yedi çarpı on üzeri eksi dört olur. Bize K Ç Ç'yi soruyor. K Ç Ç'de ürünlerle işim var. Dolayısıyla K Ç Ç değeri bu iyon derişimlerinin çarpımı. yedi çarpı on üzeri eksi dört çarpı yedi çarpı on üzeri eksi dört. Buradan da kırk dokuz çarpı on üzeri eksi sekiz olarak bulacaksınız arkadaşlar bu soruda. Katsayıları bir olduğu için e, kuvvetleri alınmadı. Bu da çözünürlük değeri olmuş oldu. Gümüş klorür tuzu için K Ç Ç değeri bu şekilde hesaplanır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. yirmi beş derecede kurşun iki kromatın beş yüz mililitre sulu çözeltisinde bir mol kurşun kromat katısı çözünmüştür. Buna göre bu sıcaklıkta kurşun iki kromat için çözünürlük çarpımı kaçtır diye bize arkadaşlar sormaktadır. Bir bakalım. Şimdi burada bize mol vermiş ve hacmini vermiş. Dolayısıyla biz bunun molaritesini bulabiliriz. Molarite eşittir mol bölü hacim bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bunu uyguladığımızda mol bölü hacim, yani bir bölü hacim litre cinsinden bir bölü sıfır virgül beş iki mol olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. iki molar olduğunu bulmuş oluruz. Buna göre kurşun iki kromat için çözünürlük çarpımının bize kaç olduğunu sormaktadır. Dolayısıyla kurşun iki kromat iyonlarına ayrıştırıldığında kurşun artı iki, iki tane de kromat iyonu bulunmaktadır. Zaten e, parantez içerisinde bunu vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki ise kurşun da iki, bu ise dört yapacaktır. Ve buradan da K Ç Ç değeri iki çarpı dördün karesi şeklindeki sonuç bize e, sorunun cevabını arkadaşlar verecektir. Burada tabi olayı anlamak adına e, basit rakamlarla verdik. K Ç Ç değeri genelde arkadaşlar daha küçük olmaktadır. Bir sonraki sorumuza bakacağız. İşte bu soruda olduğu gibi daha küçük rakamlarla da uygulanacak, daha küçük rakamlarla karşılaşacağız arkadaşlar. Demir üç hidroksit katısı için K Ç Ç değeri iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi yirmi üç olduğuna göre demir üç hidroksit katısının saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Bu incelediğimiz çözünürlük saf sudaki çözünürlüktür. Dolayısıyla arkadaşlar bize bu bileşiği vermiş ve iyonlarını göreceğiz. Şimdi bir dikkat ederseniz bu bileşik aslında X Y üç tipindeki bir bileşik arkadaşlar. İyonlarını gördüğümüzde bir demir iyonu, üç tane de hidroksit iyonu verilmiş. Dolayısıyla çözünürlüğüne S dersek bu da S, bu ise üç S yapmış olacaktır. Az önce yaptığımız gibi K Ç Ç değeri ne olmuş olacaktır arkadaşlar? S çarpı üç S'nin küpü şeklinde, o da eşittir yirmi yedi S dört gelecektir. E, bu yirmi yedi S dört bizim K Ç Ç değerine eşit olduğuna göre yirmi yedi S dört eşittir iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi yirmi üç. Buradan da arkadaşlar S değerini beş çarpı on üzeri eksi altı olarak bulmuş olacağız. Evet, bir K Ç Ç hesabı bu şekilde gelecektir.
Arkadaşlar sorularda bize mol sayısını veya kütlesini, çözünenin mol sayısını veya çözünenin kütlesini soruyor olabilir. Doğru orantılarla da bulabiliriz ama pratikçe de bulabiliriz. Çözünürlüğü bulmuşsanız çözünürlükle hacmi çarpınca mol sayısı. Aslında bu bize şu formülü hatırlatıyor. N eşittir molarite çarpı hacim. Zaten çözünürlük bir molarite birimiyle belirtildiği için aynı şey oluyor. Kütleyi soruyorsa da arkadaşlar hacimle ve molekül ağırlığıyla ne yaparız? Çarparız ve sonucu ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Dolayısıyla bu bağıntıları pratikçe uygulayabiliriz veya dediğim gibi doğru orantılarla da bulmuş e, olabilirsiniz. Bir örnek, magnezyum florür tuzunun yirmi litre doygun çözeltisinde kaç mol magnezyum florür çözünmüştür diye bize sormaktadır. Buradan arkadaşlar biz ilk önce çözünürlüğünü bulmalıyız. Magnezyum florürün çözünürlüğünü yani S değerini bulacağız. Dolayısıyla magnezyum florür. Burada bu konuda arkadaşlar iyonlarına ayrıştırmayı, iyonları iyi tanımalıyız ki e, soruyu daha rahat çözebilelim. Burada zaten magnezyum florür ayrı ayrı gözükmektedir. Magnezyum artı iki ve iki flor eksi iyonu var. Ve çözünürlüğünü bilmiyoruz, onu araştırıyoruz. S, S, iki S şeklinde yazdıktan sonra işte K Ç Ç ne olacaktır? K Ç Ç dört S küp gelecektir. Az önce yapmıştık. S çarpı iki S'nin karesi dört S küp. O da eşittir arkadaşlar üç virgül iki on üzeri eksi on bir. Buradan da çözünürlük değerini, buradan da arkadaşlar S değerini bulmuş olacağız. O da bize şu sonucu verecektir. iki çarpı on üzeri eksi dört sonucunu verecektir. Çözünürlüğü budur arkadaşlar bu magnezyum florürün. Bize neyi soruyor? yirmi litre doygun çözeltisinde kaç mol bulunuyor diye soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar mol sayısı eşittir çözünürlük çarpı hacim. Yani iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı yirmiden o da eşittir kırk on üzeri eksi dört. Yani arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi üç mol bulmuş olacağız arkadaşlar. Sonuçta e, kaç mol olduğunu sordu ve biz bunu uyguladık. Ha şöyle de yapabilirdin. Bu çözünürlüğün birimi mol bölü litre. Dolayısıyla yorumlayacak olursan bir litrede iki çarpı on üzeri eksi dört mol demektir bu arkadaşlar. Öyleyse yirmi litrede kaç dersin? E, bu çarpma işlemi karşına yine gelmiş olacaktır arkadaşlar.
Evet, burada bir grafiğimiz var. Bu örneğimizi de çözelim. Suda az çözünen iyonik bir katının oda koşullarında saf suda çözülmesi sonucunda verilmiş bir grafik. X artı ve Y eksi iki iyonlarının derişimlerini vermiş ve bize K Ç Ç değerini sormaktadır. Arkadaşlar grafikteki rakamlara baktığımızda, birbirine oranladığımızda biz bu iyonların formüldeki sayısını, yani formülünü bulmuş olacağız. altı çarpı on üzeri eksi beş ile üç çarpı on üzeri eksi beşi oranladığında ikiye bir. Yani formülümüz ne gelecek arkadaşlar? X iki Y gelecek. Bunu bulduktan sonra gerisi kolay. Dolayısıyla bunu iyonlarına ayrıştırdığında iki tane, iki tane X artı ve bir tane eksi iki, Y eksi iki iyonu var. Ve bunların değerini bize vermiş arkadaşlar. X'in değeri altı çarpı on üzeri eksi beş. Direkt altına yazıyorsun. <coughs> Y'nin değeri üç çarpı on üzeri eksi beş. Ve bu durumda K Ç Ç değerini bize soruyor. K Ç Ç değeri öyleyse altı çarpı on üzeri eksi beşin karesi çarpı üç çarpı on üzeri eksi beş arkadaşlar gelecektir. Ve bunu hesapladıktan sonra arkadaşlar yüz sekiz on üzeri eksi on beş olarak sonucu bulacağız. Yani bu tür grafikli sorularda iyonları birbirine oranlamanız arkadaşlar yeterlidir. Bu şekilde yapıyoruz bu soruyu. Evet, şimdi de bu soruyu görelim arkadaşlar. Magnezyum karbonatın belirli bir sıcaklıkta çözünürlük çarpımı değerini vermiş. yüz litre doygun magnezyum karbonat çözeltisinde kaç gram çözünen vardır? Arkadaşlar bizim buradaki işimiz çözünürlük verilmemişse önce çözünürlüğünü, yani S değerini bulmak. Az önce de söylediğimiz gibi çözünürlüğünü bulduktan sonra, çözünürlüğünü bulduktan sonra arkadaşlar kütle değerini S, V ve M A bunları çarparak direkt olarak bulman imkanı vardır. Dolayısıyla çözünürlüğünü hesaplayalım. Magnezyum karbonat. Bu iyonu biliyorsak, tanıyorsak ve buna göre arkadaşlar bu bir iyonlaştığını görmüş oluruz. Magnezyum iyonu ve karbonat iyonu şeklinde iyonlaşır. Yani birebir iyonlaşır. Dolayısıyla çözünürlüğüne S dersen o zaman K Ç Ç S kareye eşit olmuş olur. Bu durumda arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir S kare, S eşittir iki çarpı on üzeri eksi dört olarak çözünürlüğünü bulmuş olursun. Arkadaşlar buradan orantıyla da gidebilirsiniz. Bakın tekrar söylüyorum. İki orantıyla e, kütleye ulaşmak mümkündür ama pratik, pratikçe o zaman kütleyi bize sorduğu için iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı hacim yüz litre ve mol kütlesi de seksen dört olarak verilmiş. Bu çarpımın sonucu bize sorunun cevabını arkadaşlar verecektir. O da bir virgül altmış sekiz olarak direkt sonucu biz e, ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İşte kütlenin e, sorulduğu bir soru tipi arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Belli bir sıcaklıkta otuz gram kalsiyum florür yüz litre suya eklenerek doygun çözelti hazırlanıyor. Buna göre kalsiyum florürün kaç gramı çözünmeden kalır diye bize sormaktadır. Arkadaşlar kaç gramı çözünmeden kalır? Buradan şunu anlıyoruz. Daha doğrusu biz şunu yapacağız. Kaç gramı çözünür? Biz onu bulursak kaç gramı çözünmeden kalırı da bulabiliriz. Yani bu soruyla bir önceki soru aynısı arkadaşlar. Mantıken aynısı. Kalsiyum florürü e, ne yapacağız? İyonlarını ayrıştırıp yine çözünürlük değerini bulacağız. Kalsiyum florür yani X G iki tipinde ama neticede arkadaşlar biz görelim. Kalsiyum artı iki, iki flor eksi şeklinde iyonlarına ayrışmaktadır. Buna göre çözünürlüğü S ise bu da S, flor ise iki S yapmış olacaktır. K Ç Ç değeri arkadaşlar S çarpı iki S'nin karesi yani dört S küpe eşittir. Şimdi bir bakalım K Ç Ç'sini de yerine yazalım. Dolayısıyla dört S küp eşittir üç virgül iki çarpı on üzeri eksi sekiz. Bunu düzenlersen dört S küp eşittir otuz iki on üzeri eksi dokuz. Dolayısıyla arkadaşlar buradan S'yi çektiğimizde, çözünürlük değerini çektiğimizde otuz iki bölü dört sekiz küp kökü iki, iki çarpı on üzeri eksi üç mol bölü litre çözünürlük değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi kaç gramı çözünmüştür? Onu nasıl yapıyorduk? Kütle eşittir S çarpı V çarpı M A'dan kütlesini bulacağız, çözünenin kütlesini ve otuzdan çıkartacağız. Arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi üç S değeri, hacmi yine yüz litre, M A'sının da yetmiş sekiz olduğunu söylüyor.
Dolayısıyla arkadaşlar buradan on beş virgül altı olarak buluyorsun. Çözünen miktar on beş virgül altı gram çözünür. Biz ne kadar atmıştık çözeltiye? otuz gram atmıştık. Öyleyse kalan miktar arkadaşlar, kalan kütleyi, kalan kütle otuz eksi on beş virgül altı on dört virgül dört gramı çözünmeden kalır şeklinde buluyorsunuz. İşte çözünürlükle ilgili bir kütle hesabı daha, kaç gramı çözünmeden kalır şeklinde sorduğu bir soruydu arkadaşlar. Evet, çözünürlükle ilgili çözünürlüğü etkileyen faktörlere, e, faktörleri hatırlayacak olursak, burada daha çok katılarla ilgileneceğiz ama genel manada e, bilgileri verecek olursak, çözücü ve çözünen türü çözünürlüğü etkiler arkadaşlar. Sıcaklık, basınç, ortak ve yabancı iyon ve pH. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Çözücü ve çözünen türü benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücü, çözücülerde daha iyi çözünür. Sıcaklığa gelince burada kısa bir hatırlatma yapacak olursak, sıcaklıkla ilgili arkadaşlar, katıların çözünürlüğü sıcaklıkla genellikle doğru orantılı, az sonra söyleyeceğiz bunu. Basınç da katıların çözünürlüğünü etkilemeyecek. Ortak ve yabancı iyonla ilgili sorular çözeceğiz. pH da yine ortamda bulunan asit yani H artı veya hidroksit derişimine göre de çözünürlük değişmiş olacak arkadaşlar. Bir sonraki slaytta bunu görelim. Katıların bir sıvıdaki çözünürlüğüne basınç etki etmez. Biz bu çözünürlük dengesinde neyi inceliyoruz? İyonik katıları inceliyoruz. O yüzden de arkadaşlar <coughs> basıncın etkisi olmayacaktır. Ancak gazların çözünürlüğünü e, basınç artırmaktadır. Şunu şöyle hatırlayacak olursak arkadaşlar, grafiksel olarak şu şekilde çözünürlük basınç grafiğinde şu şekilde çizildiğinde bu nedir? Bu madde X maddesi katı ve sıvıdır. Artış varsa bu da gazdır. Dediğimiz gibi arkadaşlar biz burada katıları incelediğimiz için basınç etki etmiyor. Tüm gazların bir sıvıdaki çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılı ve çoğu katının sıvıdaki çözünürlüğü sıcaklıkla doğru orantılı, bazıları ise ters orantılı. Dolayısıyla arkadaşlar çözünürlük sıcaklık grafiği de Çözünürlük sıcaklık grafiği de katı ve gazlar için şu şekilde olacaktır. Şu şekilde bir artan grafik veya azalan grafik. Doğru orantılı olan madde katı ve sıvılardır arkadaşlar. Genelde tabii sıvılar da olmaktadır. Ve ters orantılı olan madde ilk akla gelen gazlardır. Fakat katı ya da sıvılar da olabilmektedir. Bizim buradaki inceleme alanımız katılar olduğu için katılar hem doğru hem de ters orantılı olmaktadır. Sıcaklıkla, basınçla ise arkadaşlar değişmemektedir. Bu e, grafikler bize bunu anlatmaktadır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.